Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Cumhuriyet Dönemi romanı e, çoğunun boşladığı bir alan diye düşünüyorum. Ve bu konuda bu videomda biraz uzun soluklu olacak ama tekrarlarımız olacak değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet Dönemi romanı bir kere e, bölümlere ayırıyoruz. Böyle ayırırsak daha kolay anlayabiliriz. Özellikle şairleri önce bir sıraladım arkadaşlar. İlk yıllarda tabii ki Milli Edebiyat'ın devamındaki aslında Milli Edebiyat'ta gördüğümüz Yakup Kadri, Neşet Nuri e, bunların devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü Cumhuriyet ilan edildi. Milli duyarlılığı yansıtan romanlar grubunda bunları inceliyoruz. E, yazarlarımız bunlar. İkinci bölümde toplumcu gerçekçi romancılar var değerli arkadaşlarım. Burası biraz kalabalık. Sabahattin Ali ve Sadri Ertem e, ilk başlarda bu isimleri görüyoruz. Daha sonra bin dokuz yüz kırklı yıllar, e, bin dokuz yüz ellili yıllar, orada üç tane Kemal'imiz var. E, Talip Apaydın, Necati Cumalı, Aziz Nesin, Atilla İlhan, Tarık Dursun. E, altmışlı yıllarda Rıfat Ilgaz. E, zaten bunları bakın şiirde de görüyoruz. E, toplumcu şiirde de görüyoruz. yetmişte kim var? Abbas Sayar, Muzaffer İzgü ve diğerleri. seksende de Mehmet Eroğlu, Tahsin Yücel. Tabii ki buradan sizin karşınıza çıkabilecek en önemli e, isimler elli kuşağıdır arkadaşlar. ÖSYM'nin en çok sevdiği ve sorduğu isimler. ÖSYM yine burayı da çok seviyor. Bireyin iç dünyasını yansıtan romanlar. Tabii ki buradaki yazarları biz e, aynı zamanda başka gruplarda da görebiliyoruz arkadaşlar. Yani başka Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlarda da görebiliyoruz. Örneğin Tarık Buğra'nın Küçük Ağası Küçük e, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir romanımızdır. Buradaki isimler önemli. E, ÖSYM daha önce Tanpınar'dan e, soru sormuştu. Abdülhak Şinasi Hisar'dan soru sormuştu. E, Halikarnas Balıkçısı e, uzun zamandır soruldu diye düşünmüyorum arkadaşlar. Samiha Ayverdi ismi burada önemli. E, Peyami Safa bu yıl sanki bu gruptan alınabilecek gibi duruyor değerli arkadaşlar. Bakın yine az önce farklı grupta gördüğünüz bir yazarı burada da görüyorsunuz. Ulusal, İslami ve gelenekçi söyleme esas alan roman grubunda da e, bu üç, bu üç isim bence önemli. Samiha Ayverdi, Emine Işınsu, Sevinç Çokum. Değerli arkadaşlar, şimdi e, ders anlatım föyleri üzerinden şöyle kısaca önemli romanları tekrar edeceğiz ve en sonunda da en önemli romanların özetlerini göreceğiz ve bu konuyu tekrar etmiş olacağız. Evet değerli arkadaşlarım, şurada beş başlığı görüyorsunuz. Az önce saydık, yazarlarımızı oraya koyduk. Şimdi e, teker teker bunları inceleyelim. Özelliklerine kısaca bakalım.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, isimlerimizi saymıştık. Bu yazarlarımıza dikkat. Peki neler anlatmışlar romanlarında? Özellikle bu yıllardaki Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele ilgili konulara ilgi duyulmuş. Kurtuluş Savaşı, Atatürk ilke inkılapları yine bu romanlarda en çok işlenen Anadolu ve Anadolu insanının yaşadığı sıkıntılar anlatılmıştır. E, Tanzimat'tan beri eserlerde yer alan Doğu-Batı çatışmasının işlenmesine devam edilmiştir arkadaşlar. Ee, yine roman özetlerinde bunlara değineceğiz. En önemli e, yazarlarımız ve neler işledikleri bunlar. Bu grupta değerli arkadaşlar Memduh Şevket Esendal e, sorulabilen bir isim. Özellikle e, hem hikayede hem de Ayaşlı ve Kiracıları e, adlı romanı önemli. Çehov tarzı yani durum hikayelerinin e, öncüsüdür. Bunu unutmuyoruz. Altın çizdiğim noktaları unutmuyoruz. Ayaşlı ve Kiracıları bin dokuz yüz otuz dörtte yayımlanmıştır. Romanda e, Cumhuriyet sonrası başkent Ankara'sında bir apartman katının dokuz odasında oturan e, farklı kişileri anlatması aslında e, bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki e, Ankara'sını anlatması, farklı e, karakterdeki ve farklı katmanlardaki kişilerle bunu yapması romanı önemli hale getirmiştir. Toplumcu gerçekçi romanlar. Burası biraz uzun değerli arkadaşlarım. Tabii ki en önemli başlangıçtaki isim Sabahattin Ali ve Sadri Ertem olduğunu az önce söylemiştik. Neler yapmışlar? Özellikleri nelerdir? Öncelikle bu anlayışı benimseyen yazarlar realizm ve naturalizm akımlarından etkilenmiştir. E, tabii ki toplumu anlattıkları için konuşma diliyle yazmışlardır. E, bu önemli, altını çizdiğim noktaları bence e, önemli sayalım. Yapıtlarda köylüden, işçiden, e, dar gelirden e, bahsetmişlerdir. İşte toplumdaki düzensizlik, çatışma, köy, kasaba gibi toplumu ilgilendiren her konuda e, roman yazmışlardır. Evet, bu gruptaki yazarlarımıza şöyle kısaca bakalım arkadaşlar. Her romanını tabii ki ezberleyemezsiniz. Ezberlemeniz gerekenler kimlerdir? Onlara da değineceğim arkadaşlar. Kemal Bilbaşar deyince Cemo Memo aklımıza gelecek. E, çünkü Cemo adlı romanı bakın e, T T K roman ödülü de almış bir romanı. E, neler anlatmış? Şeyh Said isyanı sırasında bu ibareye dikkat edelim. Doğu Anadolu'yu ele almıştır. Bu romanı kısaca içeriği budur. Samim, e, Samim Kocagöz arkadaşlar toplumcu gerçekçi öykü romanlarıyla tanınır. Bu gruptadır. Burada önce hikayesine dikkat çekmek lazım. E, Sam Amca adlı öyküsüyle Dünya Öykü Yarışması'nda birincilik ödülü kazanmıştır ki değerlidir arkadaşlar. Bunun dışında tabii Kurtuluş Savaşı'nı anlatan iki romanından biz onu tanıyoruz. Ee, yine ben Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlar videomda e, buna yer vermiştim. Kal- Kalpaklılar ve Dolu Dizgin bu romanlarında Kurtuluş Savaşı'nın panoramasını çizmesi önemlidir arkadaşlar. Bu üç eserini bilmek gerekir.
Evet, bu grupta üç tane Kemal'imiz var dedik. Yaşar Kemal arkadaşlar Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen yazarımızdır. Bunu unutmuyoruz. Asıl adı Kemal Sadık Gökçeli. Ee, öykü ve romanlarıyla ve röportaj, özellikle röportajlarıyla, öykü ve romanlarıyla ünlenmiştir. Çukurova yöresini anlatmıştır. Ee, ama bu grupta Çukurova'yı anlatan diğer Kemaller de vardır. Onun için bunları eserlerinden ayırt etmek lazım. Evet, önemli romanlarını özellikle bilmek lazım. İnce Mehmet başyapıtıdır. Bunu bilmek lazım. Ee, önemlidir. Alışılmış eşkıya tipini değiştiren bir romandır değerli arkadaşlarım. Bunun dışında altın çizdiklerim e, romanlarını bilmekte fayda var ve e, özellikle Sarı Sıcak öykü kitabını bilmekte fayda var. Çünkü böyle büyük yazarların yapıtlarını sorabiliyorlar. Yani hangisi farklı türdedir diye. Sarı Sıcak Yaşar Kemal'in öyküsü ve röportajlarıyla, röportajlarıyla da ünlü olduğunu tekrar belirtelim. Bir de Yaşar Kemal'in romanlarında arkadaşlar ikileme, üçleme, dörtleme geleneği vardır. Ee, bu romanları Dağın e, Öte Yüzü bir üçlemedir. Bakın üç tane romandan oluşur. Bir Ada Hikayesi dörtlemedir. Ee, Ak Akçasaz'ın Ağaları ikilemedir. Ee, diğeri yine üçlemedir. Değerli arkadaşlarım, ikileme, üçleme, dörtleme bir seri şeklinde e, nehir roman dediğimiz o tarzda romanları vardır. Orhan Kemal, Mehmet Raşit Öğütçü. Bakın sürekli e, isimlerini değiştirmişler arkadaşlar. Ve belki de bizim kafamızın karışmasına neden olmuşlar diyelim. E, neler anlatır? Özellikle Adana e, ve Çukurova ibaresini yine bu Kemal'de de görüyoruz. Toprak ve fabrika işçileri, e, özellikle işçi terimi e, daha çok Orhan Kemal'in romanlarında geçer değerli arkadaşlarım. E, Baba Evi, Avaz, Avare Yıllar, Murtaza Cemile. E, tabii ki kendi hayatından izler taşıyan romanlarıdır. E, özellikle Bereketli Topraklar üzerinde e, filme de çevrilmiştir arkadaşlar. Hanımın Çiftliği yine e, diziye çevrilmiştir. Bunun gibi eserlerini bilmek lazım ve öykü kitaplarını da diğerleriyle, romanlarıyla karıştırmamak lazım. Evet, iki Kemal'in dışında biraz farklı olarak dikkat çeken bir yazarımız arkadaşlar. Daha çok Kurtuluş Savaşı, tarihsel ve siyasal içerikli olayları konu edinmesi onu diğerlerinden biraz ayırır arkadaşlar. Bunun dışında romanlarını e, çeşitli gruplara ayırabiliriz. Köye yönelik romanları e, burada yazılı arkadaşlar ama köye yönelik romanlarından ziyade onun e, Kurtuluş Savaşı'nı tarihsel ve siyasal içerikleri, olayları konu edindiği romanları daha önemlidir.
Evet, esas e, önemli romanları bunlardır değerli arkadaşlarım. Tarihe yönelik romanları. Esir Şehrin İnsanlarında Birinci Dünya Savaşı'nın acı günleri ve yıkılan bir imparatorluğun e, insanları esirliğe sürüklenmelerini anlatır. Kamil Bey karakterini unutmuyoruz. Yine Esir Şehri Mahpusunda ise yine Kamil Bey'in e, tüm umudunu Kurtuluş Savaşı'na bağlaması anlatılır. Yorgun Savaşçı'da mütareke ile milli mücadele arasında kalan e, yorgun insanları konu almıştır. Özellikle Yüzbaşı Cemil karakteri orada var. Ben yine o serimde arkadaşlar en iyi elli roman serimde bunların içeriklerine ve karakterlerine yer vermiştim. Vaktiniz olursa oraya da lütfen bakın derim. Talip Apaydın Sarı Traktör eserini unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Traktörcü diye ben kafama kodladım. Traktöre talip oldum. Sarı Traktör ve Yarbükü Toz Duman içinde yine önemli Kurtuluş Savaşı'nı konu aldığı için. Yine toplumcu yazarların içinde yer alan Necati Cumalı, Tütüncü diye kodlayalım arkadaşlar. Tütün zamanı ve tütünle ilgili tütün üçlemeleri önemlidir. Çıkmış soru vardır. Tütün deyince aklımıza Necati Cumalı gelecek. Atilla İlhan bin dokuz yüz yirmi beş iki bin beş arkadaşlar, Sokaktaki Adam, e, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, e, buradan istediğinizi e, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Biraz hızlı geçeyim diyor. Diğer romanları da bu şekilde değerli arkadaşlar sıralanıyor ve yanında e, bakın küçük küçük e, hem karakterler hem de olaylar sizlere verilmiş. Aziz Nesin deyince tabii ki mizah aklımıza gelecek değerli arkadaşlarım. E, Gol Kralı, Zübük, Şimdiki Çocuklar Harika, Tatlı Betüş, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz gibi eserleri de e, aklımızda kalacak. Özellikle Zübük bence e, önemli bir romanı mizahi anlamda. Evet, bu grupta en çok yazarımız toplumcu e, gerçekçi eserler de arkadaşlar. Fakir Bayburt da yine bunlardan birisi. Köy romancılığının en önemli ismidir. Tabii ki onun eserlerinde en önemlisi Yılanların Öcü'dür arkadaşlar. Birçok yapıtıyla ödül almıştır. Esas ününü ona kazandıran Yılanların Öcü'dür. Bunun dışında Irazcan'ın Dirliği ve Kaplumbağalar adlı romanlarını bilmekte fayda var. Yılanların Öcü'nün de içeriğini bilmekte fayda var. Evet, Rıfat Ilgaz deyince meşhur Hababam Sınıfı ve Kemal Sunal aklıma geliyor. Onun en önemli eseri Hababam Sınıfı, diğer eserleri burada yazıyor arkadaşlar. Mizaha ağırlık verdiğini unutmuyoruz. Stepne imzasıyla yazdığı özellikle Hababam Sınıfı ve Bizim Koğuş dizileriyle büyük ilgi görmüştür. Türk mizah edebiyatının e, klasikler arasındaki Hababam Sınıfı'nı ve oradaki oynayan oyuncuları bir kez daha rahmetle anmış olalım.
Abbas Yılkı Atı, atın adımlarını sayar. Abbas Sayar Yılkı Atı. Zaten bu romanıyla arkadaşlar adını duyurmuştur. Burada ne anlatılıyormuş? Yılkıya bırakılan bir atın doğadaki yaşam savaşını anlatan, arka planda aslında vermek istediği mesaj köy halkının yoksulluğu ve çaresizliğidir. Bunun için bu romanla adını duyurmuştur. Sadece bu romanını bilmek yeterlidir. Muzaffer İzgü yine toplumcu yazarlarımızdan değerli arkadaşlar. Gecekondu, İlyas Efendi, Halo Dayı. Özellikle e, bence bu eseri bilmekte fayda var. Yine bu grupta Sevgi Soysal, kadın yazarlarımızdan arkadaşlar. E, kadın yazar sorusu tabii ki bekliyoruz. Kim olur bu sene? E, tahminlerimizde de sizlerle paylaştık. E, Sevgi Soysal, Hoş Geldin Ölüm, e, Yürümek, özellikle Yürümek romanını bence bir tane de olsa bilmekte fayda var. Evet, diğer yazar, yazarlar arasında arkadaşlar ismini zikretmediğimiz de var. Arada bir iki tane atladığım da var. Ee, burada da son olarak toplumcularda Mahmut Makal ismini bence e, önemseyelim. Çünkü köy edebiyatının öncüleri arasında ve Bizim Köy adlı romanıyla e, köye bakış açısı değişmiştir ve köy hayatına olan ilgi artmıştır. Bence bu e, gruptaki Mahmut Makal'ı bilmekte fayda var. Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar şu anda bireyin iç dünyasını anlatan yazarlar bölümüne geçtik. Bireyin iç dünyasını anlatan en önemlisi Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Çok büyük bir isimdir değerli arkadaşlar ve bütün eserlerini ve içeriğini bilmekte fayda var ki size zaten e, bunu sormuşlardı. Öz şiir aklımıza gelecek. Şiirle de ön plana çıkıyor. Saf şiirin temsilcisi arkadaşlar. E, rüya ve zaman kelimelerine dikkat edelim. Soru kökünde eğer sorarlarsa e, bilinçaltı duygular ve e, romanlarını e, ve öykülerini ayrı ayrı bilelim arkadaşlar. Romanlarının dışında Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru onun öykü kitaplarıdır. Abdülhak Şinasi Hisar yine daha önce sorulmuştu arkadaşlar. Geçmiş özlemi ibaresini unutmuyoruz. Ee, özellikle hemen hemen bütün metinlerde Rumeli Hisarı, Büyükada ve Çamlıca üçgeni arasında e, geçen, mutluluk içinde geçen çocukluk ve gençlik yıllarına özlemini anlatmıştır. E, Abdülhak Şinasi Hisar deyince bu özlem aklımıza gelecek. Daha sonra Fehim Bey ve biz e, eniştemiz, Çamlıca'daki eniştemiz, özellikle iki tane romanı ve Boğaziçi Yalıları e, deneme kitabı aklımıza gelecek. E, bununla ilgili e, çeldirici soru da çıkmıştı. Soru kökünde Boğaziçi geçiyor diye çoğu kişi bunu e, Abdülhak Şinasi Hisar yapmıştı. Ama bu sadece onun bir denemi, deneme kitabında. Tabii ki e, yaşadığı yerler ve geçmişe özlem sizi yanıltabilir. Ama onun eserlerini e, adımız gibi bence bilmek lazım. Özellikle bu üç eseri.
Evet arkadaşlar, şu anda saat ekranda da görüyorsunuz bir yirmi beş. Ee, sıra sizlere yarın e, bir tekrar olsun diye bu videoyu hazırlıyorum. Tarık Buğra ismi arkadaşlar önemlidir. Bireyin iç dünyasını çıkaran, e, öne çıkaran e, eserler grubunda psikolojik çözümlemeleri önemlidir. İç dünyaya yönelmesi önemlidir. Ve bunun dışında Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet dönemi farklı kesitleriyle e, romanlarına konu olmuştur. Çok fonksiyonlu bir yazarımızdır değerli arkadaşlar. E, Küçük Ağa romanı özellikle e, bilinmek lazım. İçeri, içeriğini bilmek lazım. Küçük Ağa Ankara'da Firavun İmamı, e, bu eserlerini bilmek lazım. Tarık bu, Buğra'nın arkadaşlar. Evet, balıkçımız Halikarnas balıkçısı, diğer e, gerçek ismiyle Cevat Şakir Kabaağaçlı. E, onun eserlerinde deniz vurgusu e, ve eserlerinin isminde de yine deniz vurgusunu önemsemek lazım. E, zaten balıkçı diyor e, kendi ismiyle arkadaşlar. E, ve bu balık deniz e, bağlantısını kuralım ve unutmayalım. Samiha Ayverdi. Ee, diğer gruba geçtik değerli arkadaşlar. Ulusal İslami ve gelenekçi söyleme esas alan romanlar. Onun İbrahim Efendi Konağı adlı romanını bence e, bilmemiz gerekir. Evet, e, Emine Işınsu sağ sol şeklinde biçimlenen kutuplaşmaları, kuşak çatışmalarını, inanç buhranı e, anlatan bir yazarımızdır değerli arkadaşlar. Küçük Dünya, özellikle Azap Toprakları e, eserini bilmekte fayda var. Sevinç Çokum deyince, Hilal Görününce e, eseri sürekli aklıma gelir. Yani bu yazarlardan bence birer tane böyle kafanıza kodlayın arkadaşlar. Hiç yoktan e, yani amacımız tabii ki fullemek olduğu için birer tane e, eserini aklımıza tutarsak e, faydalı olur diye düşünüyorum. E, sosyal ve tarihsel konulara değinmiştir. E, Türkiye dışı Türklerin kimliklerini ve kültürlerini korumak için verdikleri mücadeleyi e, anlatan sanatçımızdır. Geldik yine ÖSYM'nin en sevdiği modernizm, postmodernizm anlayışıyla yazılmış romanlar ve e, bin dokuz yüz seksen sonrası Türk romanı. Listemiz burada. Zaten e, başta da söylemiştik arkadaşlar ama bunların önünde iki önemli isim var. Oğuz Atay ve Yusuf Atılgan. E, şahsen ben bu iki, iki ismin birinden e, bir soru bekliyorum arkadaşlar bu sene. Bu isimleri bilelim, yani o tabloda bu isimleri buraya kafamızda yerleştirelim. Evet, modernizmin öncüsü Oğuz Atay değerli arkadaşlar.
E, bizdeki ilk uygulayan isim olması önemli. Tutunamayanlar romanı çok önemli. İçerik size verip bunu sorabilirler. T R T Roman Ödülü almış bir romanı. Ee, arkadaşlar Tehlikeli Oyunlar yine bir bilimin adamının e, romanı. Üç tane romanı önemlidir. Neler anlatır? E, buradaki Tutunamayanlardaki Turgut Özben e, karakterini unutmuyoruz. Tehlikeli Oyunlar, e, Hikmet'i unutmuyoruz. Bir bilimin adamının romanı da hocası e, Mustafa, Profesör Doktor Mustafa İnan'ı anlattığı biyografik bir roman olduğunu unutmuyoruz. Korkuyu Beklerken öykü kitabıdır. Diğerlerinden ayırt ediyoruz. Tek öykü kitabı. Bunu bilelim, Korkuyu Beklerken. E, bunun dışında oyun e, gibi farklı e, tarzda kitapları da var. Evet, ikinci önemli isim bu grupta Yusuf Atılgan değerli arkadaşlar. Yine zaten modernizmde ne var? Modern anlatım teknikleri var. Ruh bilimsel ve bireyin iç dünyasına yönelme var. E, bunları en iyi yapanların başında yine gelir Yusuf Atılgan. E, Aylak Adam ve Anayurt Oteli en önemli iki romanıdır. Çıkarsa sizin karşınıza bunlar çıkar. Anayurt Oteli'nde Zebercet karakterini unutmuyoruz. E, Aylak Adam'da da C'yi unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Caylak Adam diye kodlayabilirsiniz. Bu iki karakteri bilmemizde fayda var. Bunun dışında da e, öykü kitaplarında yine gözümüze aşina olması bakımından görmekte fayda var. Evet, kadın yazarlar grubunda e, yine modernizmi en iyi eserlerinde yansıtan önemli bir romancımız arkadaşlar. E, kim? Adalet Ağaoğlu. Eserlerine bakıyoruz. Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, e, üç beş kişi e, ve bunun yanında diğer Yüksek Gerilim, Sessizliğin e, İlk Sesi, Hadi Gidelim öykü kitaplarını unutmuyoruz. Evet, Füruzan ilk kitabı Parasız Yatılı. Ee, önemli ödüllü bir kitaptır arkadaşlar. Parasız Yatılı Füruzan ve kırk yedilerle T D K Roman Ödülü, iki tane eserini bence e, bilmemizde çok fayda var. Evet, Orhan Pamuk değerli arkadaşlar, Nobel Edebiyat Ödülünü alan yazarımız iki bin altı. Ee, hiç unutmuyorum. Neredeydim? Üniversitedeydim. Ee, birinci sınıftaydım. Ee, önemli bir ödüldü. Cevdet Bey ve Oğulları, e, Orhan Pamuk'un da her eserinin içeriğini bilmek lazım arkadaşlar. İlk romanı olduğunu unutmuyoruz. İkinci Meşrutiyet'ten on iki Mart'a kadar uzanan bir zamanın anlattığı romanın merkezinde Işıkçı soyadı ibaresini unutmuyoruz. Yalnızlık ve yabancılaşma kavramlarının öne çıktığını bu romanda unutmuyoruz. Sessiz Evde Üç Torun, babaanne e, Cennet Hisar'daki konağında geçirdiği bir haftanın öyküsüdür. E, buradaki kahramanlarımızın isimleri de e, istersek aklımızda tutabiliriz.
Evet, Beyaz Kale, kaleden aklımızda kalsın. Tarihsel roman özellikleri taşır değerli arkadaşlar. Kara Kitap çok önemlidir. Daha önce de soruldu. E, Türk romancılığında yeni ufuklar açan bir romanıdır. Doğu edebiyatına özgü motif diyorsa eğer soru kökünde e, işte e, Şeyh Galip, Mevlana e, bu gibi isimleri kullanıyorsa bilin ki cevap Kara Kitap olur arkadaşlar. Yeni Hayat romanı da bir gün bir kitap okudum, bütün hayatım değişti cümlesini e, bilmek lazım arkadaşlar. Benim Adım Kırmızı, e, bu da çok tutulan önemli bir romandır arkadaşlar. E, en renkli ve iyimser romanım demiştir. E, kırmızı renginden dolayı e, muhtemelen böyle söyledi. E, romanda Osmanlı nakkaşları, nakkaş ibaresine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bence e, kökümüz nakkaş ve minyatürdür. E, bunu sorarsa. Kar romanı e, ilk ve son siyasi romanım dediği e, eserdir. Masumiyet Müzesi yine e, iki Kemal ve Füsun'un aşkını anlattığı e, bir romanıdır. Evet, kafamda bir tuhaflık yine Orhan e, Pamuk'un arkadaşlar. Mevlüt karakterini unutmuyoruz. E, yani o kadar önemli mi diğer eserlerin yanında? Önemli değil ama e, büyük yazarların ne dedik? E, her eserini, kısaca içeriğini ve birer tane kişisini bilmekte fayda var. Türk insanının ve İstanbul halkının yaşamlarını e, bizlere sunmuştur. Kırmızı Saçlı Kadın, Cem adlı kadının e, adını bile bilmediği kırmızı saçlı kadını görmeye gitmesidir ve roman buradan ismini alır. Hemen şöyle e, geriye kalan sanatçılarımızda arkadaşlar bir eserlerine bakalım. E, Ayla Kutlu özellikle Bir Göçmen Kuştu o. Hoşça Kal Umut. E, bir iki tane eserini bilsek yeterli diye düşünüyorum. Latife Tekin, Sevgili Arsız Ölüm ve Berci Kristin Çöp Masalları. Bu iki, iki eserini e, unutmuyoruz arkadaşlar ve toplumsal ve siyasal çatışmaları konu alan romanlar yazdığını unutmuyoruz. Ee, daha sonra Nazlı Eray fantastik gerçeklik kavramını unutmuyoruz. E, romanlarından da Pasifik Günleri ve e, diğer bir iki tane romanımızı aklımıza tutarsak yeterlidir. İnci Aral, Ölü Erkek Kuşlar e, bence bir tane e, sorarsa bu eserin ismini zaten verir diye düşünüyorum. Ayfer Tunç yine Kapak Kızlı e, ünlü bir romanıdır. Kapak Kızı Ayfer Tunç'un önemli e, romanıdır arkadaşlar. Pınar Kür, Pınar Kür de e, Yarın Yarın e, bir cinayet romanı özellikle e, önemlidir. E, bunun dışında Buket Uzuner İki Yeşil Susamuru E, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri e, bu eseri önemlidir. Ve Kumrala'da Mavi Tuna adlı eseri önemlidir. Hocam bu kadar eseri nasıl aklımıza tutacağız? Aşina olsun diye sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bunların hepsini tabii ki biz de e, bilmiyoruz. Mesela bir Ayşe Küllü'nün eserlerinin hepsini aklımızda tutamayız. Adı Aylin e, bence Sevdalinka romanı ile beraber bir iki tane e, aklımızda kalsa yeterlidir diyoruz değerli arkadaşlarım. Elif Şafak e, tabii ki Siyah Süt, e, Baba ve Piç, Bit Balas, Araf romanları e, ve Pinhan romanı özellikle ödül aldığı için, Mevlana Büyük Ödülünü aldığı için önemlidir değerli arkadaşlarım. İhsan Oktay Anar, Puslu Kıtalar Atlası'nı, Atlası'nı unutmuyoruz arkadaşlar. Hasan Ali Toptaş, e, Gölgesizler romanı, e, hiç yoktan onu bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Nedim Gürsel, yine çıkma ihtimali çok geri e, planda arkadaşlar. Boğaz Kesen Fatih'in romanı ve özellikle ödül aldığı Uzun Sürmüş Bir Yaz romanını bilmekte fayda var. Değerli arkadaşlar, evet, Cumhuriyet dönemi e, yazarlarımız ve romanlarımızın en önemlileri e, bence bunlardı. E, bunların yine en önemlilerinden oluşan özet şekli e, sizlerle olacak. İsterseniz abone olup onları da izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Gecenin saat ikisi oldu. Biraz da yorgunluk var. Sürçülisan ettiysem hepinize e, kusura bakmayın diyorum arkadaşlar. E, sınava az kaldı. İnşallah başaracağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.